Bu yükselişte ne mi oldu? Ben sana söyleyeyim bak ne oldu. Alpha Trend. bir, iki, üç, dört, beş. Devam. Super Trend. Dünyanın en iyi hareketli ortalama veyahut da trend indikatörü. bir, iki, üç, dört, beş. Zıp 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 zıp. Ve Devis'So Trend. İşte bu mudur? Bence budur. Tek vuruş ve trend. Fazla söze gerek yok sanırım. Bu yükselişte ne mi oldu? Ben size göstereyim bakın ne oldu. Buyurun. Bu Alpha Trend. Buy, sell, buy, sell, buy, sell, buy. Bu Super Trend. Buy, sell, buy, sell, buy, sell, buy, sell, buy. Bu da bizim Devis'So Trend ve TradingView'un izin vermediği gösterge olarak ünlenecek herhalde bu. Biz bunu gönderiyoruz ona ya nedense bilmediğim sebeplerden dolayı TradingView bunu reddediyor. E insanların bunu kullanmaya hakkı var. E bana bir sürü mail geliyor. Bir sürü insan bana ulaşmaya çalışıyor bunu kullanmak için. E ben bunu halka açmak istiyorum ondan sonra. Herkes kullansın istiyorum ama izin vermiyorlar. Ben sizin yerinizde olsam bunu TradingView'a gönderirim. Tweet atarım. Ya derim ki arkadaş bunu listeleyin. Sözde bunların ikisi birden, yani hem bu Super Trend hem de Alpha Trend dünyanın en iyi iki tane indikatörü değil mi? Şu anda gösterilen en iyi iki tane indikatörü A T R tabanlı çalışan. Bu trend çizgileri olarak gösterilen en iyi iki çizgi. Buyurun, bu onlardan çok daha iyi bir çizgi. Niye bunu yayınlamıyorlar? Gidin tweet atın. Ben sizin yerinizde olsam hakkımı ararım. Hadi bakalım, güzel yükselişler.